Tekrardan selamünaleyküm. Bildiğim bütün taktikleri sizlere anlatacağım. Ee, yalnız e, videoları kısa geçmek istiyorum, kimseyi sıkmadan. Şimdi baskette tekrar bir taktiğimiz var. Onu anlatacağım kısaca. Şimdi web sitesine giriyoruz. Maçkolik'in. Ben bunu önceden açtım tabii ki. Burada dikkat edin. E, web sitesine gireceğiz. Buradan basketbol canlı sonuçlar. Evet, açılmasını bekliyorum. Evet, açıldı. Buradan futbol açıldı. Şu futbol tikini kaldırıyorum. Basketbol gelsin. Bugün biten bir tane maçtan örnek vereceğim. Beşiktaş. Beşiktaş. Açtım. Buradan takım karşılaştırma diyorum. Şimdi burada şu ilk baştaki aralarındaki son on maç. Oraya hiç bakmıyorum. Burada Beşiktaş maçlar, Büyükçekmece maçlar demiş. Beşiktaş maçlar, Büyükçekmece maçlar. Şimdi seksen dört yetmiş yedi en son biten maç. Şu skor seksen dört yetmiş yedi. Yani toplam yüz altmış birde bitmiş. yüz altmış bir. Tabii ikisinin maç olduğu için bu da yüz altmış bir. Yani yüz altmış birde bitmiş maç. Şimdi son maçı saymıyorum. Çünkü son maçın tahmini yapacağım. Son maçı saymıyoruz yüz altmış biri. Son maçtan üç maça bakıyorum. yüz altmış iki, yüz elli dört, yüz altmış sekiz Beşiktaş'ın maçları. yüz altmış iki, yüz elli dört, yüz altmış sekiz. Büyükçekmece'nin maçlarına bakıyorum. yüz altmış yedi, yüz yetmiş bir, yüz kırk sekiz. Son üç maçta en fazla kaç atmış? yüz yetmiş bir. Hesap makinesini açıyorum. yüz yetmiş bir artı Beşiktaş son üç maçta yüz altmış sekiz bitmiş. Toplam skor yüz altmış sekiz. Artı diyorum. Tekrar en düşük üç maçta kaç atmış? En düşük yüz elli dört.
Büyükçekmece son üç maçta yüz kırk sekiz. yüz elli dört artı yüz kırk sekiz. İlk başta en fazla attıkları yüz yetmiş bir, yüz altmış sekiz, yani toplam skorları yazdım. Sonra en düşük skorları yazdım iki maçların, iki maçında. yüz elli dört ve yüz kırk sekiz eşittir. Toplam dört maç yazdığım için bölü dört maç. yüz altmış nokta yirmi beş, yani yüz altmış buçuk bitecek demiş. Buradan handikap kaç açmış? Barem yüz altmış beş buçuk, yüz yetmiş buçuk. Bizim sonuç ne çıkmıştı? yüz altmış buçuk. Maç kaç bitmiş? yüz altmış bir. Yani yüz altmış buçuk çıktı sonucumuz. İddia yüz altmış beş buçuk ve yüz yetmiş buçuk aşmış. Risk istemeyenler bu maça yüz altmış dokuz buçuktan bir altmış beş oran alabilirdi. Hocam peki her maçta olmuyor. Her maçta olmaz. Çünkü belli maçların belli kriterleri var. Bunları da anlatacağım sizlere. Bir sonraki videoda görüşürüz.